Merhaba arkadaşlar, ben Serhat. Bugün sizlerle bir duyuru üzerine konuşacağız. Bu duyuruyu şu an <laughs> üçüncü kez yapıyorum çünkü şu gerizekalı Dell Webcam Central sesimi robot gibi çıkarttı. İki kere arda arda video çektim. Bu sefer de öyle yapacak büyük ihtimalle. Bilmiyorum sorun ne. Neyse, e, duyurumuza geçelim. Duyuru e, Instagram'la ilgili. Instagram'da gördüğünüz gibi KutsalGörev diye e, bir hesap açtım. Bu KutsalGörev ne peki? Bu KutsalGörev e, sırf e, YouTube sayfamız üzerine açılmış ve de sırf sizden gelecek resimlerle ilgili bir e, hesap. Hani mesela örnek olarak kendi yaptığım grafitimi attım ve ilk gönderimiz benden gelsin dedim. E, bu hesap daha yeni açıldığı için hiç kimse haberi yok falan, takip eden de yok. E, siz takip ederseniz sevinirim. E, peki bu hesapta ne olacak? E, siz mesela bana grafiti yapabilirsiniz. Kutsal görevle alakalı. Grafiti yapabilirsiniz, yaparsınız. E, ondan sonra resim yapabilirsiniz. Yani mesela resim olarak şu slime'ı çizebilirsiniz. Mesela şurada gördüğünüz slime'ı. Ondan sonra o kadar yeteneğiniz varsa beni <laughs> çizebilirsiniz. Yani bilmiyorum, hani ben hiç kimseyi çizemem yani. Bilmiyorum, o çok büyük yetenek gerektirir ama hani ondan sonra ne bileyim oyunlarla ilgili bir şey çizebilirsiniz. Kanalımda oynadığım oyunlarla ilgili. Hani böyle resimler çizip bana yollayabilirsiniz. Ee, sonra ben burada paylaşırım işte. E, resminiz burada paylaşılır. Hani burada hiçbir kendimle alakalı resmi paylaşmayacağım. Sırf sizden gelen resimler paylaşılacak bu Instagram hesabında. Ee, ve de öyle yani. Ee, arada sırada kendim grafiti yaparsam onları paylaşırım işte. Yani bu hesabın amacı. E, peki bana resimleri nasıl yollayabilirsiniz? Ee, bu Kutsal Görev'in Facebook sayfasından yollayabilirsiniz. Ee, burada göz gibi mesaj diyor. Mesaja tıkladığınız zaman e, burada e, yeni mesaj diyor. Buradan e, oynar mısın falan bir şey yazarsınız. Ondan sonra buradan fotoğraf ekle deyip e, istediğiniz fotoğrafı atarsınız. Yani hani fark etmez. E, yani ne fark etmez işte, iste, istediğiniz fotoğraf derken yaptığınız resmin fotoğrafını buradan atabilirsiniz. Ve buradan gönderdiğiniz zaman ben o resmi alırım ve e, Instagram'da paylaşırım. Tabi resim böyle hani iki üç çizik atılmış bir şey olmasın. Uğraşılmış olsun elinizden gelirse. Uğraşılmış resimleri koyacağım çünkü Instagram'da. Ee, yani işte böyle duyurumuz da böyleydi yani. Ee, ister, isterseniz tabi e, şeyde takip edebilirsiniz. Ee, Serhat Terzi, yani hani Serhat Terzi şu isimli e, benim kişisel Instagram hesabımda takip edebilirsiniz. İsterseniz böyle resimler falan paylaşıyorum yani. Bakın burada Muhammed de var. <laughs> Öyle yani hani bilmiyorum yani. İsteyen takip edebilir buralardan. Buradan mesaj atmanız yeterli. Telefondan da mesaj atabilirsiniz, Facebook'tan. Ama e, şey e, hani resmi R A R dosyasına falan atmayın. Çünkü direkt buradan fotoğraf atabiliyorsunuz. Fotoğrafı ekle deyip hem güvenli bir şekilde ben oradan fotoğrafı alabilirim. Ee, kutsal göreve gelelim. İşte bugün de bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.